Beşinci günün şafağından herkese selam. Bugün pazar günü, dışarıda yağmur var. Şimdi bizimkiler yine hardcore bir kahvaltı yapacak ama ben yine yumurta yiyorum. Zeytin yiyeceğim. Şunların masumluğuna bakın. Bir de çay içeceğim. Öncesinde suyum var. Suyumu içeyim bari. Sabahları su içmek çok zor oluyor. Bak bir şey fark ettim. Karşıdaki reklam panosunu kaldırmışlar. Vay. Ara öğünde veya öğle yemeğinde görüşürüz. Bay bay. Cookie ile bugün Cookie ile bugün ee, Fransız günü Django'luların partisine gidiyoruz. Motor grubunun. Deli gibi yağmur yağıyor. Hadi Cookie hazır. Cookie'yi hazırlayalım. Cookie ile Django buluşmasına geldik. Cookie şöyle bir mekan. Ara öğünde bir tane şöyle bir kahve içtim. Onun dışında akşam yemeğinde görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar selam. Bugün ara öğününden sonra e, tavuk yedim ama videosunu çekemedim. Çünkü misafir vardı. altı yedi tane kanat yedim. Onun dışında salata yedim. Artık üç günden beri midem küçüldü sanırım. Yediğim kanat bile bana çok geldi. Şu an yürüyüşe çıktım. Yürüyüş yapıyorum. E, bugün su tüketimim çok azdı. Belki bir litre içmişimdir ya da içmemişimdir. Ama gayet güzel, normal gidiyor diyetim. Yarın sabah görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.